Merhaba, yirmi sekiz Nisan iki bin yirmi dört Ay Mars ile kare açı yapıyor. Ay Mars kare transiti tutkulu arzularınızı karşılamak için doyumsuz bir ihtiyaç verir. Ancak dinamizm ve başarılı olmak için mücadele ruhu sizi çabuk sinirlenen biri haline getirebilir. Kaynayan öfke, kızgınlık, sıkıntı ve duygusal patlamalar olarak yüzeye çıkabilir. Bilinçaltınızdaki düşünmeden hareket etme dürtüsü risk alma tehlikesini beraberinde getirir. Ee, incinmekten veya zarar vermekten kaçınmak için ekstra dikkat gerekir. Ee, ancak öfkeye tutunmak akıllıca değildir. Bu hızlı sıcak enerjiyle e, başa çıkmanın anahtarı duygularınızı kontrollü bir şekilde serbest bırakmaktır. Ee, başkaları incinmiş duygularını sizinle paylaştığında aşırı savunmacı veya kaba olmaktan kaçının. Ancak bu kolay değildir. E, bu nedenle de özellikle yakın ilişkilerde bir dereceye kadar duygusal rahatsızlık beklenmelidir. E, size acı veren ya da kendinizi tehdit altında hissetmenize neden olan her neyse onunla yüzleşmek için cesaret gerekir. Öfke nöbetleri, kazalar, şiddet, kesin, kesikler veya yanıklar duygusal sorunlarınızla baş edemediğinizin işaretleridir. Ay Venüs ile üçgen açı yapıyor. Transit ayın Venüs'e üçgen açı yaptığı yapması sevgi, şefkat, uyum ve dostluk getirir. Rahatlama ve sevdiklerinizle eğlenmek için mükemmel bir zaman. Sevgi dolu bir anlayış ve anlayışlı ruh halinizi sizi popüler kılacak ve kolayca yeni arkadaşlar edinebilirsiniz. Bu flört için mükemmel bir zaman. Çünkü çekiciliğiniz ve güzelliğiniz gerçek dürüst aşkı çekecektir. Dokunmaya karşı artan duygusal duyarlılığınız nedeniyle seks daha samimi, romantik ve keyifli gelecektir. Venüs'te üçgen açı yapan ay çok anaçtır. Bu yüzden de bebek yapmak, bebek sahibi olmak veya bebek bakımı için de doğru zamandır. Ailenizi beslemek ve korumak, onları beslemek, temizlemek ve giydirmek isteyeceksiniz. Hepsinden önemlisi onları kucaklamak ve öpmek, onlara nezaket, sevgi ve şefkat göstermek isteyeceğiniz bir zaman. Bu iyilik veya borç istemek için de mükemmel bir zamandır. Çünkü başkalarının size hayır demesi oldukça zor. Ay Venüs üçgen geçişi eğlence ve boş zaman aktiviteleri için idealdir. Tatil rezervasyonu yapabilir ya da tatile çıkabilir, hediye alıp verebilir, oyun oynayabilir, film izleyebilir ya da bir lunaparka gidebilirsiniz. İnsanları evinizde eğlendirmek büyük bir başarı olacaktır. Yaratıcı, sanatsal ve müzikal potansiyeliniz şimdi açığa çıkacak. Neden biraz ev dekorasyonu, bahçecilik, örgü veya dikiş denemiyorsunuz?
Bu transit alışverişi ve genel olarak da para harcamayı destekliyor. Moda, kozmetik, mücevher, sağlık ve güzellik ürünleri için de alışveriş yapın. Kendinizi bir makyaj, masaj veya yeni bir saç modeli ile şımartın. Rahatlama, eğlenme ve parti zamanı. Bu kendinizi suçlu hissetmeden hoşgörülü olmanıza izin vermeniz gereken bir zamandır. Ancak tatlı yiyecekler ve alkol kullanan biriyseniz de kısa süre içinde kendinizi suçlu hissedebilirsiniz. Kendinizi iş için motive etmek bu rahat geçişle ilgili bir başka potansiyel sorundur. Ay Neptün ile kare açı yapıyor. Ay Neptün kare transiti kafa karışıklığı ve e, duygusal e, güvensizlik getirebilir. Tuhaf duygular veya deneyimler gerçekliği sorgulamanıza neden olabilir. E, muhtemelen olayları doğru algılamıyorsunuz ve kendinizi kandırıyor ya da düşmanlarınız tarafından kandır, aldatılıyor olabilirsiniz. En iyisi başlangıçta çok ciddi tepkiler vermemek ve ilk izlenimlere dayanarak önemli bir karar e, vermekten kaçınmaktır. E, duygusal açıdan son derece hassas olduğunuz için e, incinmek artık daha kolay. E, aldatılmaya ve e, istismar edilmeye karşı da daha savunmasızsınız. Çünkü hilekar insanlar şaşkın halinizi kolayca fark edebilirler. Bu psişik bir okuma almak ve e, için de iyi bir zaman değil ve e, rüyalar veya batıl inançlara da çok fazla dalmamanız gerekiyor. E, içki veya uyuşturucu kullanıyorsanız da toleransınız normalden daha düşük olacağından e, önlem almanız gerekiyor. Bu dönemde gerçeklikten güvenli bir şekilde kaçarak mutlu ve sağlıklı olabilirsiniz. E, uyumayı, hikaye yazmayı, boyama yapmayı, şarkı söylemeyi veya film izlemeyi deneyin. Hayal gücünüzü tatmin etmek için de eğlence veya yaratıcı herhangi bir şey arayın. Ee, başka bir düzeyde başkaları için daha fazla empati hissedeceksiniz. Kendiniz de acı çekebilir veya bir şekilde bundan etkilenebilirsiniz. Hassas ve şefkatli yönünüzü saklamayın. Açıkça paylaşın. Acı çekiyorsanız birine söyleyin veya ihtiyacı olan birine yardım eli uzatın. Ay Oğlak Burcu'na geçiş yapıyor. Ay Oğlak Burcu'ndayken Kariyerinize ve hayatınızda nereye gittiğinize odaklanırsınız. Hırslı ama pratik davranır. Yakın gelecek için de gerekli planları yapar ve arzu ettiğiniz başkalarıyla paylaşmak için sağlam bir yapı kurarak zirveye yükselebilirsiniz. Hedefleriniz en önemli odak noktası haline gelir. Bazıları fazla odaklanma eğiliminde olabilir ve sevdikleriyle geçirdiği zamanı da feda edebilir veya duygusal durumlarla ilgilenmekten kaçınabilir. Ee, eylem konumunuzu iyileştirmek için neler yapabileceğinize, sosyal statünüzü daha fazla uyum sağlamaya yönelik olacaktır. Ay Oğlak'ta çok duygusal değildir ve duygularınızı yerine işinize ve görevinizi seçebilirsiniz. Ay Oğlak ile duygular gereksiz olarak görülebilir. Oğlak bir toprak burcudur. Bu yüzden de daha dünyevi olabilirsiniz. Çevresel koşullarla daha fazla ilgilenebilirsiniz. Ay e, Oğlak'ta olduğunda çok soğuk olmaya ve e, iç karartıcı olarak e, kadar karamsar olmamaya dikkat etmelisiniz. Ay Oğlak burcunda kısıtlanmaları e, anlamanızı sağlar ve bazıları için de bu durum kasvetli bir tutuma yol açabilir diyorum ve güzel bir gün diliyorum. Hoşçakalın.